Merhabalar, ben Feray Koç Hançer. Fransa'da doğdum, büyüdüm. Bir senedir Kayseri'deyim. Resim sanatına çocukluğumdan beri aşinalığım vardı, çizerdim. Öylelikle Fransa'da başlattığım bu maceramı burada sürdürmek istedim. Orada birkaç kişisel sergi düzenledim. Karma sergilere katıldım. Ve kendi memleketim Kayseri'de de sunmak istedim çalışmalarımı. Pazar gününe kadar sanatseverleri beklerim. Ben memleketim Sarıoğlan Üzerlik köyündenim. Babam işçi olarak 80'lerde gitmiş. Orada da bir düzen kurduktan sonra annemle iki ablam doğmuştu o zamanlar. Onları işte düzen kurduktan sonra onları götürüyor. Ben de sonra orada doğuyorum. Ben aslında muhasebeciyim ama hiç muhasebeci <laughs> olarak çalışmadım. Daha çok resme yöneldim. Hayalimdi zaten. Yurt dışında Montargis bölgesi var, Paris'e yakın. Orada büyüdüm. Orada yani yaşıyordum. İlk başlarda kara kalem olarak çiziyordum. En sevdiğim hatta çizimim memleketimde işte köye izne geldiğimizde köyü çizmiştim, meydanı. Ondan sonra işte evlendim, çocuklar oldu, onları büyüttüm. 30 yaşından sonra kendime biraz vakit ayırmak istedim. Hayalimi gerçekleştirmek istedim. Aslında bir tabloyla nefsimi giderebilirdim ama kardeşim çok destekledi beni. O hani yaptıkça, yaptığımı görünce destekledi. Caminin kermesinde sergile abla dedi. Orada başladım. Ondan sonra belediye müracaat ettim. Kendi kişisel sergimle başladım. Sonra ikinci, üçüncü derken karma sergilere katıldım. Paris'te bir 2000 sanatçıyla Ah Capital diye bir fuarda, organizasyonda bir tablo sergiledim. Hatta bu sene de katılıyorum ona. Şubat 2025'te yine aynı başka bir eserimle Grand Palais'de, Paris'te katılıyorum bir tablomla. Buraya ben bilmediğim için, Kayseri'yi bilmediğim için belediyeye gittim. Oraya anlattım çalışmalarımı ve burayı teklif ettiler bana. Yeni açılmıştı zaten sanırım Nisan ayında. O şekilde burada düzenledik. 60 eserim var, evet. Daha çok işte peyzajla başladım. Peyzaj tablolarım var, natürmort tablolarım var, soyut çalışmalarım var ve halı kilim çalışmalarım var.
Tabii ki özlemden dolayı olabilir çünkü sonuçta gurbetteyiz. Hani gurbetçiydik. Orada sanırım daha çok bir özlem oluyor. Ne bileyim, annelerimizin ilmek ilmek dokudukları o emeklerini birazcık ön plana koymak istedim. O şekilde iki sanatı birleştirdim. Salı günü açıldı. Pazara kadar devam edecek. Pazar saat 17'ye kadar Millet Bahçesi'nde. Gayet iyi, memnunum. Boş kalınmıyor. Daha çok sanırım hafta sonu da gelinecek. Çünkü çalışma saatlerinde açık olduğu için. Ama yine ona rağmen boş kalmıyoruz. Ben daha çok hani bu temayı çok sevdim, benimsedim. Kendi tarzım olduğunu düşünüyorum ama tek bir şeyde kalmak istemiyorum. Tabii ki aklımda bir şeyler var. Farklı çalışmalar. Yine soyutu da bırakmıyorum çünkü soyutu da çok seviyorum. Hani onun farklı dokularını, farklı ışıklandırmalarını sevdiğim için soyut çalışmalarla sanırım yine bu tema üzerine devam ederim. Burada işte halı kilim temasını işlemeye başladıktan sonra annemi çizmek istedim. Annemi halı dokurken çizmek istedim. Ve onu benim resmettiğimi bir sahneye canlandırmak istedim. O yüzden bu tablo çıktı ortaya. Ve bu tabloda iki sanatın benzerliğini ortaya koymaya çalıştım. Ve araştırmalarım sonucu dokumayı öğrendikten sonra da tabloların üzerine direkt olarak dokumaya başladım. Bunlar onlardan birkaç örnek. Burada yine bir tablomuz var. Kadının zerafeti, hani aslında genelde kadının çalıştığı, dokuyan kadının dokuduğu halılar, kilimler ön planda olduğu için ben kadınları daha ön plana çıkarmak istedim. Burada yine fon olarak Türk kahvesini kullandım ve üzerine dokuma çalışmalarım. Yine annemin oyalarından da ekledim. Bu çalışmam annemle benim, bir tarafta benim malzemelerim varken diğer tarafta da annemin malzemeleri var ve iki sanatın benzerliğini ortaya koymaya çalıştım. Burada gördes düğümünün önemini anlatmak için o tekniği, çünkü Pazırık halısı var mesela, duymuşsunuzdur. Pazırık halısı dünyanın en eski halısı, 2500 yıllık ve İranlılar ya da başkaları sahiplenmeye çalışıyor ama sahiplenemezler çünkü dokuma tekniği Türk düğümüyle dokunmuş. O yüzden de Türklere ait olduğu aslında aşikar.
Aynen bu şekilde yine dokumayla resmi sentezledim. Fon olarak yine Türk kahvesi. Burada dokuma yok ama Türk motiflerini yine Türk kahvesiyle fonlandırdım ve Türk motifleri, kilim motifleri. Burada yine saç bağı, koç boynuzu, eli belinde, hayat ağacı, bereket motifleri anlamlarıyla birlikte sergiledim. Yine fon olarak Türk kahvesi ve motifleri bu şekilde büyük olarak çalışmak istedim. Burada daha çok soyut çalışmalarım var. İkili tablolarım, üçlü tablolar, daha çok dekoratif amaçlı, ışıkların daha ön planda olduğu, renklerin o karmaşası, dokuları çalıştım bunlarda. Burada yine bir çalışmam var. Aslı Fransa'da kaldı. Ama yine benzerini burada yapmaya çalıştım. Az önceki söylediğim gibi Pazırık halısını desenledim buraya. Pazırık kurganından, mezar odasından, topraktan çıktığı için soyut çalışmayla onu göstermeye çalıştım ve geçmişten günümüze kadar desen kültürünü ortaya koymaya çalıştım. Çiniler, motifler, yine fon olarak Türk kahvesi ve buraya da dokudum. Aslını Paris'te sergiledim 2000 sanatçıyla birlikte Grand Palais'de. Ve orada tarihçi bir kadını anlatırken anlatmamı beklemeden beni susturdu ve ben anladım tabloyu dedi. Tarihçiyim dedi işte. Burada yine köyümüzün izine geldiğimizde köyümüzü çizmiştim 2002 yılında. Sonra tuvale boyamaya başladıktan sonra tuval üzerine geçirdim. Daha büyük boyutla. Bu sene yine Şubat ayında, 2 Şubat 2025'te bu tablomla 2000 sanatçıyla yine Paris'te organizasyona katılacağım. Burada da yine ilk çalışmalarım. Söylediğim gibi ilk başlarda peyzaj çalışıyordum. Bir fotoğrafa bakarak. Öyle bunları yapmıştım. Yine küçük çalışmalarım var. Gurbetçi için yol çok önemlidir. O yüzden burada bir yol tablom var. Türk kahvesini gördüğünüz gibi çok sevdiğim için cezveyle Türk kahvem var. <laughs> O şekilde. Burada yine farklı bir çalışma sergilemek istedim. Teli alıp üzerine tuvali diktim ve yine Türk motifleriyle, Yedi Dağın Dokuz Çiçeği motifiyle, Hereke Halısı motifiyle, servi ağacıyla, yine halı, kilim temasıyla süsledim bu tablolarımda. Burada yine 3 tane benzer çalışmam var. Fonunda Türk kahvesiyle ve Türk motifleriyle, çinilerle süslenmiş desenlerle tamamladım. İplerimi ilk başlarda o kadar belgesel izledim ki Profesör Mustafa Genç Hoca'yı tanıdım. Ona Instagram'dan ulaştım. Bana biraz gönderir misiniz yaptığınız iplerden diye. O sağ olsun gönderdi. Ondan sonra Kayseri'den almaya başladım. Tablolarım satlıktır. Evet, satışa açıktır. Liste var. Sipariş üzerine de yapıyorum zaten.